Ben de sohbetimize Didemciğim bir ayet okuyarak devam ediyorum. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah şöyle bildiriyor. Ali İmran suresi 134. ayette. Öfkelerini yenenler ve insanlardaki haklarından bağışlama ile vazgeçenlerdir diye müminler için bahsediyor. Şimdi öfke gerçekten yenilmesi gereken ve özel olarak dünyada imtihan olarak verilen bir his insanlara. İnsanın aczini hatırlatan, durumlar karşısında aklını ve imanını ortaya koyup vicdanıyla hareket etmesini gerektiren bir his olarak Allah özel olarak dünyada yaratıyor. Çünkü yine ayetlerde Allah'ın bize bildirdiklerine göre cennette kin hissi kalkıyor insanın üzerinden, öfke hissi kalkıyor. Dünyadaki o tüm aciz, tüm nefsi istekler insanın üstünden kalkıyor ve bütün hisler, cennetteki bütün hisler güzel hisler, insanın fıtratına uygun, insanın gerçekten rahat edebileceği hisler olarak kalıyor. Sadece iyilikleri Allah bırakıyor ahirette. Ama dünyada Müslümanın tabii ki yapması gereken önemli bir özelliği var. Bu özelliği de aklını kullanması ve imanını her yerde gerçekten ortaya koyabilmesi aslında. Çünkü imanını eğer ortaya koymazsa ve aklıyla vicdanıyla hareket etmezse o zaman öfkesine kapılıp karşısında bir haksızlığa da uğradığında onu da öfke sözleriyle anlatıp karşı taraftakini kırıp geçirip daha sonra da hayatına devam edebilir. Ama bundan şahit olduğumuz kişiler de olmuştur hayatımızda hep. O öfke sözü ne o kişiye bir fayda sağlamıştır, ne etrafındaki kişilere bir fayda sağlamıştır. Onların da kalbinde bir burukluk oluşturmuştur. Kendi kalbinde de bir rahatsızlık ve burukluk oluşturmuştur. Ve gerçekten o kalpteki rahatsızlık hissini Allah bildiriyor. Sıkıntılı, sanki göğe yükseliyormuş gibi bir his oluşuyor kalpte ve ruhta. İşte o histen kurtulmak aslında çok kolay. Bir haksızlığa uğradığında insan çok rahat bir şekilde onu kendi lehine, şu anlamda kendi lehine, güzel ahlak ortaya koyarak ahireti için kendi lehine çevirebilir. Bu çok kolay. Allah'ın ayetlerine tam olarak hayatında uygulaması gerekiyor bunun için. Başka bir ayette Allah şöyle bildiriyor. Şura suresinde 43. ayette şeytanla Allah'a sığınıyorum. Kim sabreder ve bağışlarsa şüphesiz bu azme değer işlerdendir. Bağışlayın diyor Allah. Allah çok fazla ayette Kur'an'da hep affedici olun, bağışlama yolunu seçin diye bildiriyor. Bir kişinin üzerine gidip haksızlığa uğrasanız bile o kişideki hakkınızı arayın diye söylemiyor Allah. Çok adaletli bir karar bu. Gerçekten Allah'ın adaletine, Allah'ın ahlakına bizim uymamız güzel olur. Dünyada da çok kısa bir hayat yaşayacağız. Eğer bizim için yaratılan bu kısa imtihan ortamında ne kadar güzel ahlak gösterebilirsek inşallah o bizim ahiretteki Allah katındaki Allah'ın bize olan sevgisini de daha arttıracak davranışlardır. O her vakti karşılaşılan her haksızlık durumunu belki çok iyi değerlendirip onun üstesinden güzel ahlak göstererek gelmek hem Müslümanın kendi için, kendi ruhunun, kendi vicdanının rahat olması için hem karşı taraftaki arkadaşlarının da ya da sevdiklerinin de kalbinin bir burukluk olmadan ona karşı sevgi duyması için de önemli bir durum inşallah.